Köylerimiz için 6 Kasım'da oy kullan.
Oy senin sesin. 6 Kasım'da oy kullan.
Derneğimizin geleceği için 6 Kasım'da oylarınızı kullanınız.
Köylerimiz için oy kullan.
Köylerimiz için oyumuzu kullanalım.
Derneğimiz için 6 Kasım'da oy kullan.
6 Kasım'da herkes sandık başına.
Güzelce Çay Derneği için oy kullan.
Oy senin sesin. Başkanını sen seç. 6 Kasım'da oy kullanın.
6 Kasım'da herkes sandık başına.
Köylerimiz için oy kullanın. 6 Kasım.
GÜZELCEDER Derneği için beynini kullan kardeşim.
6 Kasım'da oy kullan.
Gelecekte pusula aramak istemiyorsanız haydi 6 Kasım'da oy pusulasına.
Açılıp kapanır, öyle değil.
Başına. 6 Kasım'da oy kullan.